Herkese merhaba. Çok ilginç ve hareketli bir Eylül ayını geride bıraktık. yedi Eylül'deki ay tutulması ve yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması hayatımızın pek çok alanını uzun süre etkileyecek bazı enerjiler açığa çıkardı. Tabii ki özel ilişkilerimiz bu etkilenen alanların en başında gelenlerden. Ekim ayını nasıl etkiler altında giriyoruz bunu özetlediğim videoma hoş geldiniz. Videoları izlerken lütfen Güneş burcunuzun yanı sıra yükselen burcunuzu da izlemeyi unutmayın. Elbette bunlar genel okumalardır. Kendinize özel daha detaylı bir rehberliğe ihtiyaç duyarsanız video açıklamalarına bırakacağım iletişim kanallarından bana ulaşabilirsiniz. Hazırsanız hadi başlayalım. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ne kadar mutlu görünüyorsunuz öyle. Ama sadece görünüyorsunuz. Görüntüde her şey iyi ama alttan alta sizi çok huzursuz eden bazı durumlar söz konusu. Ee, öncelikle bir kutlama havasındasınız. Ee, belki bir evlilik teklifi aldınız. Belki e, ileriye dönük ciddi bir adım atmak üzere partnerinizle konuştunuz. Ee, belki aynı eve taşınmak olabilir ya da geleceğe dair başka bir plan olabilir. Ee, size bir yüzük hediye etmiş olabilir, başka bir hediye ya da bir jest ve bundan etkilenmiş, mutlu olmuşsunuz, bir kutlama yapmışsınız ee, ve onunla bu yola çıkmak istediğinize karar vermişsiniz. Ee, buraya kadar her şey çok iyi, mutlu hissediyorsunuz kendinizi. Ee, ancak alttan alta bir şeyler sizi rahatsız ediyor ve siz içinizden yükselen o sesi bastırma eğilimindesiniz. Aslında bilinçaltınızda sezgileriniz size e, biraz bekleyelim, bu kadar da acele etmeyelim derken siz e, olayın akışına kapılmış gidiyor gibi görünüyorsunuz. E, kendinizi de aslında son derece mutlu olduğunuza inandırmışsınız ama aslında e, geçmişte olmuş bazı şeyleri unutamıyorsunuz. Bu geçmişteki bazı tartışmalar olabilir, bazı fikir ayrılıkları olabilir ya da size söylenmiş ve e, sizde yara açmış, kalbinizi kırmış bazı sözler olabilir. Ya da partneriniz hakkında başkalarının konuştuğu, sizin duyduğunuz ve canınızı sıkan bazı şeyleri geride bırakmakta zorlanıyorsunuz. Bunları bastırma eğilimindesiniz. Böyle yapmak doğrudur diye düşünüyorsunuz. Böyle hissettiğinize inanıyorsunuz. Ama aslında tam tersine şu anda hiç aksiyon almama, şu anda sadece durup birazcık akışa bırakma, olayları izleme ihtiyacı içindesiniz. Çünkü bakış açınızın sağlıklı olup olmadığından tam anlamıyla emin olamıyorsunuz. O aklınızı kurcalayan meseleye belki de daha farklı bir açıdan bakabilene kadar, onu farklı boyutlarıyla görüp değerlendirebilene kadar büyük adımlar atmamakta fayda olabilir. Çünkü duygularınız, evet görüntüde herkes sizin çok mutlu olduğunuzu düşünüyor. Hatta siz bile aslında bilinç seviyesinde kendinizi çok mutlu olduğunuza inandırmış durumda görünüyorsunuz ama aslında duygularınız karışık. Ve bu karışıklık şöyle bir karışıklık. Hislerinizin, çünkü dalgalanmalar yaşıyorsunuz. Bazen ona çok büyük bir sevgi duyarken bazen öfke duyuyorsunuz. Ee, bazen ona çok güvenirken bazen o kadar da güvenmediğinizi düşünüyorsunuz. Bunun gibi şeyler. Ee, bu iniş çıkışlar aslında sizin e, hem fiziksel sağlığınızı hem psikolojik sağlığınızı olumsuz etkiliyor. E, bu duyguların, bu düşüncelerin ne kadarı gerçekten size ait, ne kadarı abartılı, e, ne kadarı başkalarının sözlerinden etkilenmiş düşünceler. Bunları birbirinden ayırmakta zorlanıyorsunuz. Belki başka talipleriniz de olabilir. Başka size ilgi duyan, size sevgi duyan e, insanlar da olabilir etrafınızda ve e, belki zihniniz arada onlara da kayıyor olabilir. E, o mu olmalı yoksa bu mu olmalı gibi böyle ikilemlerde kalıyor olabilirsiniz. Seçenekler arasından karar vermekte zorlanıyor olabilirsiniz. Şu anki mevcut partnerinize e, tutunmak için bazı sebepler üretmeye çalışıyor olabilirsiniz. Kafanız birazcık karışık kısacası bu konuda ve e, bu size kabuslarla kendini gösteriyor. Hatta e, belki uyumakta zorlanıyor olabilirsiniz ya da tam tersine e, uyanmakta zorlanıyor olabilirsiniz. Canınız sadece uyumak ve başka hiçbir şey yapmamak istiyor olabilir. Kalitesiz uyuyor olabilirsiniz. E, uykularınızdan e, huzursuz bir şekilde e, kötü rüyalar görerek uyanıyor olabilirsiniz. Bütün bunların aslında temelinde hep o geride bırakmaya çalışıp da bırakamadığınız bazı düşünceler var. Bu ilişkiye dair e, aslında görüntüde her şey son derece iyi olduğu için e, hem sizin yakın çevreniz, e, hem partnerinizin çevresi, aileniz, dostlarınız hepsi bazı beklentiler içinde ve bu ilişkiye dair e, iyimser ve umutlu bakıyorlar, iyimser yaklaşıyorlar. Bu aslında çevrenizden destek gören bir ilişki. Ve siz de e, bu noktada aslında zorlanıyorsunuz. Yani e, evet her şey iyi görünüyor, e, çevremdekiler onu çok destekliyor, bu ilişkiyi destekliyor, onu seviyorlar. E, peki ama o zaman benim bu içimdeki huzursuzluk nereden kaynaklanıyor?
Bir berraklaşmaya, netleşmeye ihtiyaç var. Bunun için de çok acele etmeden, bu işleri böyle aceleye getirmeden, çok hızlı hareket etmeden belki bir süre durup kendinizi dinlemek, e, meselelere e, hiç şimdiye kadar bakmadığınız bir gözle bakmak, farklı şekilde ele almak işinize yarayabilir. E, çünkü o geçmişten bugüne getirdiğiniz, bilinç altında sizi rahatsız eden şey her neyse o çok kökleri derinde bir şeye dokunuyor. Sizin geçmiş ilişkilerinizden bir travma olabilir, bir çocukluk travması olabilir, kendi kişiliğinizdeki bir e, zayıf nokta olabilir. E, ama o geçmişte söylenen sözler e, ya da işte unutmaya çalıştığınız olaylar her neyse sizdeki hassas bir noktaya dokunduğu için bunları geride bırakıp olmamış farz etmek, unutmak, üzerine yeni bir işte duvar örmek, yeni bir bina yükseltmek çok kolay şeyler değil. Önce bunu halletmeden o bir sonraki adımı atmamakta fayda var. Bunu yapabildiğiniz takdirde, yani bilinç seviyesine çıkardığınızda bu geçmiş olayların sizi neden bu kadar üzdüğünü, o zaman rahatlayacaksınız. Bu konuda bir terapistten yardım alabilirsiniz. Ya da gerçekten fikirlerine değer verdiğiniz, güvendiğiniz, objektif bakabilecek. Objektiflik burada kilit nokta. Objektif bir dostunuzla konuşabilirsiniz bu meseleyi. Ee, ve o aslında şu an belki zaman zaman eksikliğini duyduğunuz o yaratıcı, tutkulu, heyecanlı ruh haliniz geri gelecek. Biraz canlanmaya, aslında içsel gücünüzü e, kontrol etmeye, o kontrolü tekrar elinize almaya ihtiyacınız var. E, o, o durumu tekrar hayatınıza almak istiyorsunuz. O berrak, coşkulu sevgiyi e, hissetmek istiyorsunuz. Endişeleriniz dağılsın e, ve hevesiniz canlansın istiyorsunuz. Tüm bu e, kafa karışıklığı, olumsuz duygular, bunların sizin o hevesinizi törpülemesinden, söndürmesinden korkuyorsunuz. İleriye dönük belki böyle bir endişe taşıyor olabilirsiniz. Bazı cevapları alıp netleştirdiğiniz takdirde yolunuza çok daha güçlenerek devam edeceksiniz. Netleşip tek bir hedefe doğru emin adımlarla yürüyebileceksiniz, odaklanabileceksiniz. Bu şu anda sizin gibi özellikle bir ikizler olarak zihni çok aktif ve çeşitli düşünceler üretmeye çok müsait biri için en büyük ihtiyaç sadeleşmek, netleşmek, odaklanmak ve o yolda güvenle devam etmek. Size güzel bir ay diliyorum. Her türlü sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Bunu hiç unutmayın. Yükselen burcunuzu da okumayı unutmayın. Bu arada o da çok destekleyici olacaktır. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.